Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuç tarator yapacağız. Havucumuzun farklı bir yöntemle kestik. Şöyle uzun e, jülyen ama biraz daha e, uzun kalın kestik. Bu da farklı bir taratorumuz olacaktır. E, hemen başlıyorum. Dörtlü bir yani zeytinyağı kullanıyorum çay bardağının içine. Bunu ekliyorum ben. Hemen sürüyorum. Bol bir yağ çünkü. Şimdi ben bunları içine havuçlarımı ekliyorum. Şöyle iyice sürelim. Sonra çok az bir tuzumuz var. Damak tadına göre artırıp yükseltebilirsiniz de. Ben bir çay kaşığının ucuyla ekledim. Bunları şimdi fırına vereceğim. Ondan sonra yoğurt sosunu hazırlayacağım. Bu bir yirmi dakika fırında kalacak. yüz seksen derecede ısıtılmış bir fırında yirmi dakika havuçlarımız pişsin canlar. Havuçlarımız fırından çıktı. Biraz soğumasını bekleyelim. Sonra soslayacağız. Havucumuzun sosunu da hazırlayalım. Bir su bardağı yoğurt ekleyelim. Sunum tabağımıza yoğurdumuzu biraz çırptıktan sonra ekleyelim. Hafif şöyle bir yayalım. Şöyle e, havuçlarımızı ekleyelim. Çok az pul biber ekledikten sonra bir de kekik ekleyelim. Evet, havuç taratorumuzu tamamladık. Üstüne beyaz çiğ susam eklersek daha güzel olacaktır canlar. Şöyle. Evet, herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.